Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım bir izleyicimin tavsiyesi. Ciddi ilişkide olanlar ve evlilik düşünenler için evlilik tarihi görünüyor mu, ne zaman, bununla alakalı. Ee, ben bir de hane ekledim işte, evlilik nasıl olur, daha doğrusu evlilik hayatı ve süreci değil de düğününüz ya da işte nikahınız her neyse. Ee, bunu göreceğiz ama dediğim gibi zaten ciddi bir süreçte olanlar, zaten evlenmeyi planlayanlar e, için hazırlanmış bir açılım bu. Dolayısıyla daha yeni böyle flört aşamasında olanlar veya da hayatında kimse olmayanlar ne zaman evlenecek e, niyetiyle hazırlanmadığı için uyumlanamayabilirsiniz açılımla. Bilginiz olsun. Başta bunu belirteyim. Şimdi üç tane destemiz var burada. üç desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Ben size yakından da göstereceğim desteleri. Daha iyi rezone olabilin diye. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıp ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce e, evlilik ne zaman, tarihi ne zaman diye baktığımız zaman gelen kartlarımız Tılsım Üçlüsü, Tılsım Sekizlisi ve Kupa Prensi. Şimdi normalde tılsımlar bizim için sene kartları, yani üç sene ve sekiz sene temsilcileri var burada. Ancak ben buraya ek kartlar çekmek istedim. Bir de açılımın geneli bize tam olarak kolektif açılımda spesifik bir tarih vermeyebilir kişisel bir açılım olmadığı için. Ancak bize bir durumdan bahsediyor olabilir. Bu takdirde eğer bize bir durumu söylüyorsa, yani şu zaman diliminde evlenecekler gibi, bu durumda onaylar alındıktan ve bu süreç tamamlandıktan sonra tarih kesinleştirilecek diyor olabilir. Ne onayı bu? Örneğin aileler ne kadar siz ciddi olsanız da aile bireyleri tanışmamış veya da aileler henüz bir tarih kararlaştırmamış olabilir. Ee, veya da onay sürecinde başka ne varsa nikah hazırlıklarıyla falan tarih netleşecek olabilir ama burada bir onay görüyoruz. Bir şeylerin tamamlanması. Dolayısıyla tarihi belirleyecek olan süreçte sanki bu tarz bir şeymiş gibi görünüyor. Ama ben yine de ek kart seçtim buraya. Ve ilginç bir şekilde değnek dokuzlusu ve kılıç dokuzlusu geldi. Yani iki tane dokuzlardan gittik. Normalde değnek dokuzlusu bizim için dokuz günü temsil ediyor. Veya ayın dokuzu gibi. <clears throat> Çok pardon. Veya ayın dokuzu. İçinde bulunduğunuz ay, önünüzdeki ayın dokuzu gibi düşünebilirsiniz. Kılıç dokuzlusu da haftaları gösteren bir kart. Yani dokuz haftalık bir süreci gösteriyor. Yalnız ard arda dokuz dokuz geldiği için açıkçası dokuz Eylül, dokuz dokuzlu bir tarihin olması da muhtemel. Bu da olabilir. Çünkü bu da tesadüf olmayabilir açıkçası. Bunu da bir tarih olarak baz alabilirsiniz. Peki düğün nasıl olur genel olarak diye sorduğumuzda gelen kart Aşıklar, Kupa sekizlisi ve Kupa dokuzlusu. Burada şunu görüyoruz. Ee, ortak karar ile sanki aşırı masraf ve aşırı lüksten kaçınıyormuşsunuz gibi görüyoruz düğünü. Düğününüz gayet güzel geçer, onu söyleyeyim. Ama sanki e, burada aşırı lüks, aşırı böyle masraf, şaşa, gösteriş, bunlardan sanki ortak bir kararla ama sanki siz e, müstakbel eşinizle oturup ya biz çok fazla harcama yapmayalım düğün için, aşırıya kaçmayalım, böyle sınırları zorlamayalım diye bir karar alıyormuşsunuz gibi, tadında bırakıyormuşsunuz gibi görünüyor burada. E, tavsiye hanesinde de bunu çok güzel açıklığa kavuşturur. Çünkü burada Acemi, Kılıç Şövalyesi ve Kılıç Dörtlüsü var. Ki burada kısa süreli bir dinlenmeyi görüyoruz, istirahatı görüyoruz. Joker kartıyla da hiç gidilmeyen bir yerden bahsediyoruz burada. Hiç adım atmadığınız bir yeri, bir macerayı görüyoruz Joker'le birlikte. Şimdi burada benim aklıma direkt şu geldi açıkçası. Balayı, birlikte yapılabilecek bir tatil. Şu şekilde ayarlamış ve ayarlayacak olabilirsiniz. Düğünde aşırı derecede masrafa kaçmayalım ya da gereksiz böyle işte şaşa, işte şu şunlar şu e, ne bileyim işte salon şu kadarlık olsun, işte elbisem bu kadarlık olsun, şu da şu kadarlık olsun gibi değil de sanki böyle e, oraya harcayacağınız parayı balayınızı rahat rahat, özgürce yapabilmek için sanki harcayacakmışsınız gibi görünüyor ve tavsiye de bu yönde açıkçası. Ve balayınız konusunda olabildiğince maceracı olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim tavsiye olarak. Hiç gitmediğiniz bir yere gitmek, birlikte yeni bir şeyleri keşfetmek, yeni bir soluk almak, yeni bir nefes almak, birlikte bir şeylere adım atmak ve yeniden o keşfetme heyecanı birlikte yaşamanız çok çok güzel olabilir sizin için bu arada. Tavsiyede de bu geldi. Mesaj kartları oldukça güzel. Happiness kartıyla başlayalım ilk önce. Uğur böceği ile birlikte gelmiş. Mutluluk zaten adı üzerinde.
Evlilik size çok büyük şans getirebilir ve de mutluluk getirebilir. Çok çok güzel olabilir. Oldukça şanslı da geçebilir zamanınız, düğün organizasyonunuz veya da nikah hiç fark etmez. Hold your vision kartı gelmiş. Burada görüşte kal diyor bizim için. Görüşten çıkma. Yani baktığınız yerde her şey gelişmekte zaten. Olaylar gelişmekte. Şu an siz farkındasınız veya değilsiniz. Her şey olması gerektiği zamanda ve olması gerektiği gibi olacak zaten. O yüzden fikir değişiklikleri, organizasyon değişiklikleri veya da yön değişikliklerine gitmenizi tavsiye etmem. Zaten bir şeyler olmak üzere diyebiliriz bu kartla birlikte açıkçası. Sadece oluşma aşamasında gibi düşünebilirsiniz. Oldukça güzel görünüyor, oldukça pozitif görünüyor. Şimdiden hayırlı olsun. Umarım çok güzel geçer ee, sizin için. Evliliğiniz veya nikahınız her neyse. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Şimdi hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. İlk önce düğün ya da nikah ne zaman onu konuşalım. Kupası, kılıç kraliçesi ve değnek şövalyesini görüyoruz burada. Şimdi Kupa asıl bizim için bir aylık bir zaman dilimini gösteriyor. Dolayısıyla bu eğer sizin için etkili olursa bu tarih çok yakın bir zamanda, yani bir ay izlediğiniz tarihten itibaren bu videoyu bir ay sonrası için bir nikah, bir düğün her neyse görülüyor olabilir. Bunun yanı sıra bizim için başka bir şeyden, yani tarihi anlatacak bir süreci de gösteriyor olabilir. Bu durumda da bizi birisinin özellikle dönüşünü bekliyor olabiliriz bir yerden. Onu da söyleyeyim. Mesela örneğin nişanlınız, sevgiliniz görev için bir yerdedir ve onun dönmesini bekliyor olabilirsiniz. Veya atıyorum kardeşiniz askerdedir ve organizasyona o da katılsın diye ya da onun kardeşi her neyse onun dönüşünü, askerden dönüşünü bekliyor olabilirsiniz. Ama burada sanki birinin dönüşü bekleniyor ve onun dönüşünden sonraki bir tarihte hemen onun gelmesiyle birlikte yapılacakmış gibi bir durum da olabilir bu arada kolektif yorum için, onu da söyleyelim. Yani bizim için spesifik bir zaman diliminden de bahsediyor olabilir. Bu durumda dediğim gibi birinin dönüşü, birinin gelişini, birinin katılmasını da istiyorsak onun gelebileceği tarih için de bir ayarlama yapıyor olabiliriz örnek olarak. Bir diğeri de Atanmalar, işte yeni göreve getirilmeler gibi durumlar da söz konusu olabilir. Yalnız e, kartın yönü itibariyle ben birinin döneceğiyle alakalı ilk yorumumun çok geçerli olduğunu düşünüyorum açıkçası ama ikincisinde kolektif olduğu için eklemek istiyorum yine de. Bir atanma, bir başka bir işte göreve getirilme gibi bir durumla alakalı bir bekleyiş de olabilir. Hani bu belli olsun, atanacaksam veya da işte ona göre düğün tarihini yaparız gibi bir durum da olabilir ya da atanmayla alakalı öne çekecek olabilirsiniz. Bu nedenden dolayı da mesela hızlı yapacak olabilirsiniz. Bu da mümkün. Ama konu ve tarih aralığı böyle bir olay örgüsüne denk gelecek olabilir. Şimdi peki organizasyon nasıl geçer, nasıl bir düğün olur ya da işte nikah olur diye baktığımız zaman iki büyük arkana gelmiş burada: Ermiş, Kılıç Şövalyesi ve Ölüm Kartı. Şimdi bunlar bizim için tarih veriyor. Tarih hanesi değil ama ben kolektif olduğu için bahsetmek istiyorum. Eylül ayı ve Kasım ayını görüyoruz burada. Ekim'in son haftasını da kapsayacak. Yani Kasım, pardon, Ekim son hafta ve e, Kasım'ın ilk üç haftası olarak bir tarih aralığı ve yine Ağustos'un son haftası ve Eylül'ün ilk üç haftası olarak bir tarih aralığı düşünebilirsiniz burada. Bize bir tarih veriyor olabilir mi düğünle alakalı? Evet. Organizasyonun genel olarak nasıl geçeceğine bakarsak iki büyük arkana ve iki tarih kartı olduğu için arada da Kılıç Şövalyesi, iki organizasyon yapılacağını da gösterebilir bizim için. Birisi çok daha böyle izole bir organizasyon, nikah gibi, işte sadece sınırlı belki de işte çok yakın aile üyelerinin katıldığı. İkincisi biraz daha e, yine bundan farklı bir organizasyon olmak üzere iki, iki organizasyon yapılabilir veya da iki farklı şehirde, belki işte iki şehirde birden yapmak isteyeceksiniz. Sevgiliniz başka bir şehirden, siz başka bir memlekettensiniz ve bu da mümkün açıkçası bu kartlarla birlikte. Bunun yanı sıra genel olarak havasında ben açıkçası daha izole tutacağınızı düşünüyorum organizasyonu. Muhtemelen çok aşırı böyle gürültü, kalabalık vesaire bu tarz bir şey istemiyor olabilirsiniz. Yine de gelenekler örgüsü de içerisinde olsa bile ee, yine de bence bir kendi tarzınızı ya da kendi böyle nasıl diyeyim çok alakasız dıdının dıdısı deriz biz. Sizde var mı bilmiyorum. Alakasız insanlar için dıdının dıdısı insanları çok çağırmayacak mısınız gibi görüyor. Daha, daha mütevazı bir düğün olması mümkün açıkçası burada. Bir diğer yorumum da şu olacak. Ee, uzun süredir görüşülmeyen bir akraba vesaire gibi birinin de düğüne katılması olası olabilir açıkçası, sürpriz bir şekilde. Onu da söyleyeyim. Bu da ilginç olabilir. Planlanmayan, o gelmez dediğiniz, belki arada küslük olan birisinin de gelmesi mümkün olabilir. Çünkü burada kartları sırt sırta görüyoruz ve Kılıç Şövalyesi burada dedikodu taşır, genelde haber ve çözüm de getirebilir bizim için. Dolayısıyla e, normalde iki konuşmayan insanın da düğünde barışması veya da düğüne teşrif etmesi de söz konusu olabilir. Yani bu düğün o kişileri de barıştıracak bir durum olabilir eğer hayatınızda böyle bir durum söz konusu ise. Peki tavsiyeler kısmına bir bakalım. Neler görüyoruz? Araba kartı, Kupa Şövalyesi ve Kılıç Prensi. <laughs> Şimdi burası ilginç çünkü Kılıç Prens ile burada beklemede ve dinlemede birisini görüyoruz. Biri bana haber versin ki bizim için davet kartıydı, davetiye kartıydı. Kupa şövalyesi zaten tek başına. Şimdi burada sanki birisi sizden özellikle davet bekliyor. Sizin özellikle ya biz davet etsek de gelmez ya da işte şunu davet edersek bunu etmeyelim gibi arada özellikle bakın küslük müslük gibi bir durum var ise kesinlikle davet edin derim tavsiye olarak. Gelmez etmez ya da o zaten gelmeyecektir ya da küslük varsa her neyse, özellikle söylüyorum sizin tarafınızda veya da eşinizin tarafında ama davet edin derim tavsiye olarak. Özellikle bilhassa e, birinin onu alabilmesi mümkün olabilecekse o da güzel olabilir. Eğer bu yaşlı biri ise ve ulaşım sağlanamıyorsa ona bir ulaşımın bir şekilde sağlanması da çok çok güzel olabilir. Neden bu tavsiyeyi özellikle söylüyor bilmiyorum ama böyle bir şeyden bahsediyor. Özellikle bir ulaşım sağlanabilirse özellikle. Ama özellikle dedim bu arada. <laughs> Peki şimdi mesaj kartlarına geçelim. Ee, imkansıza inan kartı. Şimdi bu imkansıza inan kartıyla şurada dedim ya gelmez denilen kişinin kişilerin bir araya gelmesi söz konusu olabilir mi acaba? Acaba bize bunu mu söylüyor? Yalnız düğününüz için sanki yok ya olmaz o kadar da olmaz diyeceğiniz bir şeyin olması söz konusu olabilir. Bunu sakın kötü yormayın. Hani bu da mı başımıza gelecek gibi değil. Bu tamamen pozitif bir kart. Yani yok be o kadar da olmaz dediğimiz şeyin olabilmesi mümkün olabilir düğününüzde ya da nikahınızda her neyse. Bir diğer kartımız da burada da oyunculuğu tavsiye eden bir kart var. Burada birazcık oyuncu ol, birazcık neşeli, birazcık daha doğrusu spontane ol diyor. Dolayısıyla organizasyon oldukça spontane gelişebilir bu arada. Böyle kural kural, şunu planladık saat şu saatte fotoğrafçı gelecek, bu saatte çiçekçi falan değil de bu kartın tavsiyesi spontane olmaya açık olmanızı tavsiye ediyor. Yani bu kadar böyle her şeyi ayarlamaya çalışma. Biraz da hayatın sana verdikleri ve de olabilecek veya eksik veya fazla hiç fark etmez. Biraz daha spontane olmaya çalış. Biraz daha eğlenmene bak. O günü eğlenerek geçirmeye bak ve spontane olmanın da tadını çıkar diyen bir kart açıkçası. Böyle oyunculuk, spontane tamamen bu mesajları içeren bir kart. Dolayısıyla kurallar, programlar yapmayalım çok fazla. Birazcık esnek olalım ama bu esnekliği aslında spontane olmak, yani nasıl gelişiyorsa hadi bakalım öyle yapalım gibi bir durum var açıkçası burada. Ve düğününüz çok spontane de gelişebilir. Çok acil bir evlenme kararı almanız bile mümkün olabilir bu arada beklenmedik. Yani normalde atıyorum beş ay sonrası için evlilik planlarken bir anda ya biz niye beş ayı bekliyoruz ki? Ama tam hazırlıkları yapmamıştık falan. E, yapmayalım, tamam her şey mükemmel olmasın, niye bekliyoruz ki deyip böyle spontane bir evlilik de olabilir bu arada, onu da söyleyeyim. <laughs> Şimdiden hayırlı olsun. Oldukça güzel görünüyor ama pozitif görünüyor, onu söyleyebilirim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine.
Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce organizasyon, düğünümüz ne zaman ona bakalım. Ne gelmiş burada? Tılsım Prensi, Tılsım Onlusu ve Tılsım Altılısı. <laughs> Tılsımlardan gittik. Tılsımlar normalde sene kartları bizim için. on sene ve altı seneyi gösterecek ama bizim için bu çok muhtemel değil. Çünkü biz zaten ciddi düşünen ve evlilik planları yapanlar için hazırlamıştık videoyu. Dolayısıyla bize burada spesifik bir tarih belirtmektense aslında bu kartlar bir dönemden bahsediyor. Bu dönemden konuşalım ilk önce. Ne var burada? Karşımıza çıkan bir fırsat var. Fırsat ne? Evi görüyoruz burada. Tılsım onlusu bizim için haneleri ve evleri gösteriyor. Ve tılsım altılısı da bunun için yapılan bir ödemeyi gösteriyor. Şimdi biz ya bir ev kiralıyoruz, tutuyoruz ya da bir ev satın alıyoruz. Şimdi bizim düğünümüzün tarihi sanki bununla alakalıymış gibi görünüyor. Yani esnek bir tarih. Ben ne zaman evi alıyorum veya da kiralıyorum. Şimdi ben ev alma ev alma derken muhtemelen izleyenler de şey diyor. Ya nereye alıyoruz evi, fiyatları bilmiyor musun? Biliyorum, hiç merak etmeyin. Çok çok iyi biliyorum hem de. Ne yazık ki. Ancak işte kira ya da ev almayla alakalı belirlenecek olabilir e, zaman dilimi. Ona göre evi tuttuktan sonra e, tarih belirlenecek olabilir. Ben yine de buraya ekstra bir kart çektim. Çünkü biliyorum sizin e, no, kart niye bir tane ekstra çekme, çekmedin diyeceğinizi ve bir tane daha ekstra kart çektim. Kupa sekizisi geldi. Kupa sekizisi bizim için sekizinci ay veya sekiz aylık bir süreci gösteriyor. Yani Ağustos ayı veya da videoyu Ağustos'ta izliyorsanız sekiz aylık bir süreçte Şubat, şu, pardon Mart, Nisan ayları gibi denk geliyor olması lazım. Önümüzdeki senenin Mart, Nisan aylarına e, tekabül edebilir ya da siz videoyu ne zaman izlediyseniz o zamandan itibaren düşünebilirsiniz. Ama dediğim gibi sekizinci ay veya sekiz aylık bir süreci görebiliriz burada. Peki organizasyon nasıl olur, nasıl geçer, nasıl bir organizasyon olur diye baktığımızda Kılıç Şövalyesi, pardon Kılıç Kraliçesi, Değnek Dörtlüsü ve Kılıç Dokuzlusunu görüyoruz burada. Bir kere bu gece yapılan, akşam yapılan bir organizasyon gibi görünüyor. Kılıç Dokuzlusunda çünkü e, bize daha çok akşam saatlerini ve gece saatlerini gösteren bir kart. Dolayısıyla akşam yapılacak olan bir organizasyon olması çok mümkün. Bunun yanı sıra organizasyonlarla alakalı endişeyi de gösteriyor ve Kılıç Kraliçesi ile burada dişil enerjinin, yani izleyen kadın enerjinin diyelim ki tamamen organizasyondan sorumlu olduğunu görüyoruz ve çok fazla bu konuda endişelendiğini görüyoruz aşırı derecede. Nasıl olacak, nasıl geçecek, organizasyon tam böyle mi olmalı, işte istediğim gibi mi oldu, olmadı mı gibi gibi çok fazla endişesi olabilir. Şimdi Tavsiye kısmında da aslında buna çok güzel bir tavsiye görüyoruz. Çünkü kupa ası, kılıç onlusu ve araba kartı var burada. Şimdi araba kartında ipleri eline almak var, tamam mı? İnisiyatif kullanmak, ben her şeyi hallederim demek var aslında. Ben hallederim, bana bırak. İnisiyatifi ben alıyorum. Direksiyonun koltuğuna geçiyoruz. Pardon, arabanın sürücü koltuğuna geçiyoruz ve yön, yön veriyoruz. Tamam, güzel. Ancak önünde kupası ve kılıç onlusu var. Burada lütfen inisiyatif almanızda hiçbir sorun yok. Olaylarla alakalı ya süreçle alakalı. Yalnız lütfen sev, sevgiyi ve bunu ne için yaptığınızı unutmayarak, yani tamamen benim isteklerim olsun, benim istediğim gibi olsun ya da süreci ben yönlendireyim kısmı, e, aslında ben ne için evleniyordum ki? Sevdiğim adamla evleniyordum ya da sevdiğim kadınla evleniyordum. Bunu unutmayın. Gün sonunda aksilik çıkarsa da çıksın, sonuçta onunla evleniyorum. İşte şurada değil de burada olsun, sorun değilli de söyleyebilmek çok önemli ve karşı tarafa hissettirebilmek. Çünkü e, bütün inisiyatifi biz alıyorsak belki bu arada eşiniz ya da müstek-, müstakbel eşiniz başka bir yerde olacak belki işi nedeniyle. Belki siz o yüzden organizasyonu dev-, devralıyor olabilirsiniz bir nedenden dolayı. Bu da üzerinizde büyük bir baskı da oluşturuyor olabilir. Her şeyi kusursuz yapma veya da eksik yapmamayla alakalı. Ama lütfen e, şeye odaklanın. Yani aslında bu organizasyonun anlam ve önemine odaklanın. E, kusursuzluğuna değil. Çünkü günün sonunda hiçbir şey kusursuz değil ve ne kadar özenseniz de muhakkak bir şey değişik olma ihtimali olabilir. Çünkü hayatın kendi akışında zaten böyle bir mükemmellik yok. Yaz var, kış var, değil mi? Soğuk var, sıcak var. Hep böyle bir denge içerisinde. O nedenle lütfen kendi üzerinize fazla gitmeyin. Fazla baskı oluşturmayın. Stres yapmayın. Tadını çıkarmaya bakın. Kusursuzluğun peşinden koşmamaya çalışın. Bir de liderlik etmek istiyorsanız eğer organizasyona lütfen biraz daha adil ve biraz daha hani karşı taraf için de adil ve kendiniz için de adil davranmaya çalışın. Tamamen böyle ipler benim elimde ve kararları ben veririm modunda olmamaya dikkat edin. Şimdi ki gelen kartımızda leadership kartı geldi. Burada liderliği görüyoruz ama liderlik et diyor ama burada kartın mesajında şunu söylüyor. Gerçekten iyi bir lider misin diye soruyor. Ne kadar iyi bir lidersin, ne kadar adil bir lidersin e, diye soruyor. O nedenle buna lütfen dikkat edelim. Diğer kartımız ilahi olana teslim ol, teslimiyet kartı gelmiş burada. Lütfen süreçte değiştiremeyeceğimiz bazı şeyleri değiştirmeye çalışmayalım. Çok kontrolcü olmayalım. Bazen bazı şeyler belki kaderin etkisiyle çok daha güzel olacak ama değiştirmeye çalıştığımız için sadece e, akıntının tersine yüzmüş olur. Bırakın akıntıyla birlikte gidin, geminiz öyle gitsin. Her şey rahat rahat olması gerektiği düzende olsun akışta. Olur mu? Yani önünüze bir engel organizasyonla alakalı çıktı diyelim ki son dakikada bir haber aldınız. Yok işte fotoğrafçı şöyle demiş, yok çiçekçi böyle, yok kuaför böyle, her neyse. Çok takılmayın. Demek ki daha hayırlı böyleymiş dersiniz. Demek ki başkasıyla çalışmam gerekiyormuş dersiniz. Lütfen stres yapmayın. O günle alakalı, olur mu?
Ee, bunun dışında çok çok güzel bir organizasyon olacağına eminim. Sadece bizim nasıl baktığımız çok çok önemli burada. Bizim nasıl algıladığımız. O yüzden sevgiyi ön planda tutalım, aşkı ön planda tutalım, duygularımızı ön planda tutalım burada. Ne için evlendiğimizi ve kimle evlendiğimizi unutmayalım. Eğer ki bu süreçte, yani bu videoyu dinlerken ben böyle biri değilim ki zaten, hiç bana uymuyor diyorsanız belki rezone olamamış olabilirsiniz. Yani belki desteğiyle siz uyumlanamamış olabilirsiniz. Veya da burada bu liderliği yapacak kişi artık kim alacaksa eline ipleri, ben organize ederim diyen kişiyle e, onu birazcık yumuşak, hani çok stres yapma, siz onu yönlendirebilirsiniz. Eğer bu kişi sizi temsil etmiyorsa başka biri var, o ilgilenecek bu işlerle diyorsanız onu birazcık yumuşatabilirsiniz. Çok stres yapma önemli değil. Önemli olan e, işte hepimizin mutlu olması, o gün mutlu bir gün gibi onunla alakalı, onunla böyle konuşabilirsiniz belki de o halde. Ama burada gördüğümüz ipleri eline alan kişi bir dişil enerji olarak görüyoruz. Bir de e, biraz açıkçası ben düğün organizasyonunun biraz unique olabileceğini düşünüyorum. Unique'den kastım şu, çok fazla gelenekler ve görenekler işte uygulanmalı gibi bir durumdan ziyade biraz daha böyle tamamen kendi istediğiniz ve kendi tarzınızı yansıtmak isteyebilirsiniz düğüne. Zaten belki de bu yüzden bu kusursuzluk ihtiyacı da çıkabilir ama lütfen şey yapmayın, yani o günün anlam ve önemi ne kendinize hatırlatın. Önemli olan iki tarafın da mutlu olması ve sevdiğiniz insanla evleniyor olmanız nihayetinde. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.